Efendim selamlar güzel insanlar. Serdar Sarıdağ kanalına hoş geldiniz. Bugün iki videonun ilki. Şu anki izlediğiniz video. Biraz tekerleme gibi oldu. Akşamleyin Ziraat Türkiye Kupası'nda Tarsus'ta Beşiktaş'ın maçı var. Ben de yayında olacağım. Maç yorumcusu Cüneyt Şen'le birlikte, sevgili Cüneyt Şen'le birlikte Vodafone Park'ta olacağız. Akşam saat 9'da A Spor'da bir arada olacağız. Maç öncesi tabii ki Sergen Hoca biraz gençlerden, yani forma şansı, az forma şansı bulan oyunculardan, biraz da as oyunculardan. Dün kadro sayarken heyecanla tabii Ghezzal'ı da söyledi kadro görmeden. O kadarı kadı kızında da olur güzel insanlar. Yeter ki hatamız bu kadar olsun. Affola. Efendim, Aboubakar'la başlayalım. Aboubakar devre arası yaklaştı. Geldiği günden beri Beşiktaş'a gol yollarında ciddi katkı sağladı. Ve büyük fedakarlıklar yaparak geldi. Bakın, büyük fedakarlıklar yaparak geldi ve Beşiktaş yönetimi de kalbi Beşiktaş'ta atan futbolcuları tercih ediyor. Maddi konuları arka planda bırakan oyuncuya sahip çıkıyor. Dolayısıyla şimdi Aboubakar'ın tabii sözleşmesinde 7,5 milyon euroya serbest kalır maddesi var mı? Var. Bunu o günün şartlarında Beşiktaş yönetimi o kadar çok şey istedi ki Aboubakar'dan, o kadar çok fedakarlık istedi ki artık Beşiktaş yönetimi Aboubakar'ın da bu isteğine, Aboubakar ve menajerinin de bu isteğine karşı çıkmadı. Ama keşke o maddeyi koydurmasalardı ya da daha fazla. Fakat şimdi Aboubakar burada kendini buldu mu? Buldu. Acaba tabii istese bir kulüp gelse 7,5 milyon euroyu devre arası verse Aboubakar da istemesi halinde isterse devre arası bile gidebilir. Çünkü 7,5 milyon euroya serbest kalır maddesi var. Burada Beşiktaş yönetimi hiç para ödemeden bir oyuncunun üzerinden para kazanmış olur. Bu dönemde de hakikaten ciddi bir para. Ama Beşiktaş yönetimi işte bunun olmaması için biraz erken devreye girecek. Girmeye de çalışıyor. Şu an için bir teklif yok. Resmi bir teklif yok. Ve şu an için Aboubakar sezon sonuna kadar kalacak gibi gözüküyor. Eğer devre arasında resmi bir teklif gelmez ise muhtemelen Beşiktaş yönetimi bir dahaki sezonun opsiyonunu da hemen devreye sokabilir. Hemen. 1+1 ya. O opsiyonu hemen devreye sokarsa işi biraz daha garanti alır. Gelen parayı da yani 7,5 milyon euro gene devam eder. Belki onu da kaldırabilirler. Burada bir sözleşme güncelleme gelebilir arkadaşlar. Böyle bir hazırlığı var Beşiktaş'ın. Tabii kalan şu devre arasına kadar kalan süreçte, transfer dönemine kadar kalan süreçte Aboubakar'ın performansı da tabii ki biraz belirleyici olacak. Ama Beşiktaş yönetimi Aboubakar'da ön tedbirler almaya hazırlanıyor. Fakat Dorukhan Şimdi arkadaşlar, Dorukhan evimdeyim, paylaşımlar yaptı, önceliğim burası falan. Evet, bunları söyledi. Bir görüşme oldu. %90 anlaşma yakındı. Fakat bu yönetimin en sevmediği şey imza parası. Genelde imza paraları bir yerden oyuncu alınırken istenir. Bakın, bir yerden oyuncu alınırken istenir. Genelde kendi kadrondaki sözleşmesi bitmiş oyuncu imza parası istemez genelde. Çünkü zaten o takımdasın. Racon böyledir. Arkadaşlar, raconu bu işin böyledir. Şimdi gelelim. Dorukhan'ın menajeri Burak Yılmaz'ın menajerlik şirketiyle aynı. Efendime söyleyeyim, orada bu menajerlik şirketini Dorukhan değiştirdi. Çünkü farklı bir menajerlik şirketine geçti. Aileyle ne konuşuldu, Dorukhan'la ne konuşuldu bilmiyorum. Ama asıl hani bir menajerle anlaşma yapılırken Beşiktaş'la ilgili bölümü de orada konuşulmuş demektir. Bir yol haritası çiziliyor. Şimdi sen gelip Beşiktaş'ın kadrosundaki zaten var olan oyuncu için imza parası isteniyorsa bu iş olmaz. Orada hani yaz transfer döneminde Mandzukic niye olmadı biliyor musun? İmza parası yüzünden. Arkadaşlar, Ahmet Nur Çebi ve yönetimi şöyle bir karar aldı. Biz hiçbir oyuncuya imza parası vermeyeceğiz. Öyle bir at buradan girmez. Yani imza parası isimli bir anlaşma yok. Oyuncunun yıllık ücreti ne olur onda pazarlık yapılır. Maç başında pazarlık yapılır. Ama imza parası yok. Kabul etmeyen de gider. Kabul etmeyen de gelmez. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Yıllardır bu yönetimleri bak bu imza parasını vermezsen, bak şunu vermezsen Fenerbahçe'ye gider, Galatasaray'a gider. Ben de diyorum ki Beşiktaş yönetiminin verdiği cevabı yani söyleyemem. Nereye giderse gitsin. Bak net. Yolu var. İstediği yere kadar yolu var. İstediği yere gidebilir. Çünkü burası Beşiktaş. Artık kulüp yöneticileri, yani o Dorukhan'ın gideceği kulübün yönetimi de şunun kararını vermeli. Ya bizi biz mi batırıyoruz, menajerler mi batırıyor? Çünkü çoğu yöneticiler kulüp yönetmeyi bilmedikleri için menajerlere teslim oluyorlar. Maalesef böyle. Çünkü neden? Futbolun içine gelen adamlara yönetimlerde yer vermiyorlar. Futbol piyasasını bilen adamlara yönetimlerde yer vermiyorlar.
Değişiyor artık. Giden gider, kalan kalır. Bak Aboubakar'a. Bak Marcelo Beşiktaş yönetimi istese, Sergen Hoca istese alırdı. Marcelo'nun yaptığı fedakarlığa bakın. Aboubakar'ın yaptığı fedakarlığa bakın ya. Souza bile ya. İnanılmaz bir fedakarlık yaptı o da. Yani bunları eklemekte fayda var. Dolayısıyla her şey para değil. Kariyer planlaması yapmayıp da para planlaması yapanlar genelde pek mutlu olduklarını sanmıyorum. Kalır veya kalmaz. Ben hep onu söylüyorum zaten. Artık bu konunun üzerinde tartışması anlamsız. Teklif ortada, kabul eder eder etmesi gider. Beşiktaş yönetimi de hocadan bunu oynatma falan filan diye bir şey isteyeceğini zannetmiyorum. Çünkü burada Beşiktaş'ın menfaati varsa oynat. Hiçbir sıkıntı yok. Gidenleri gördük daha önce. Trabzon'dan Mehmet Ekici, Beşiktaş'tan Tolga Arslan. Yani ne değişti? Öyle bakmakta fayda var. Efendime söyleyeyim. Rıza Çalımbay'ın bir sözü vardır. Oyuncudan bol ne var bu dünyada arkadaşlar. Şimdi Çin'le ilgili bir durum var. Biliyorsunuz Çin'de bir şeyler değişiyor. Bazı oyuncular oradan çıkmak durumu var. İtalyan basınında Talisca da Çin'den ayrılmak istiyor diye haberler çıkıyor. Fakat arkadaşlar Beşiktaş yönetiminin dünkü toplantısında Talisca'ya verecekleri eğer gelmek isterse rakam belirlendi. En fazla 2,5 milyon euro. Bakın en fazla. Yani o da bir kısmı garanti, bir kısmı <laughs> maç başı falandır. Maç başı Beşiktaş'a geri geldi. Geçmiş olsun. Artık böyle garanti para yok. Bütün para garanti değil. Maç başı sistem geri geldi. Talisca eğer oradan ayrılır da buraya gelmek isterse arkadaşlar şöyle bir durum var. Oyuncu oranın kontratlı oyuncusu. Yani bu takım bu oyuncu için 22 milyon euro verdi. Talisca der ki ben bu paraları yani benim alacaklarıma karşılık bonservisini verin falan gibi bir durum söz konusu olursa o ayrı arkadaşlar. Ama çok düşük bir ihtimal, onu belirtelim. Ben o yüzden fazla Talisca videosu çekmek istemiyorum. Yani daha doğrusu çektiğim videolarda da insanlara umut aşılamak istemiyorum. Bu birincisi. Açıkçası ben de isterim Talisca'nın gelmesini. Ama Çin'den başka isimler de olursa kimse şaşırmasın. Çünkü Beşiktaş yönetimi Çin pazarını yakından takip ediyormuş. Oradan sözleşmesi biten bazı oyuncular, işte mesela bugün sağda solda okudum. İtalyan Pelle. Daha önce de Beşiktaş'ın gündemine geldi. İşte bu tarz golcüler. Neden? Zaten Aboubakar var mı? Var.
Bir tane daha kariyer sonu gelmiş. Bir sene, 2 sene oynayabilecek. Ya 1,5 sene. Bu nedenle alacağı ücreti itiraz etmeyecek. Yedek kulübesinde kalmaya itiraz etmeyecek. İlk 11'de oynayabilecek. Bu tarz oyuncular. Pelle mesela. Alınabilirse Bastos Frankfurt'tan. Her şey olabilir. Ha, devre arasında eğer oldu ya, Aboubakar gitmek istedi. O gelecek olan paradan, o zaman para olduğu zaman, o zaman bu tarz mesela kontratlı kiralık, satın alma opsiyonu kiralık daha üst seviye golcü de gelebilir. Ama Aboubakar kalırsa kariyer sonu bir sene, 1,5 sene daha oynaması garanti gibi bir ismi yedek kulübesine dahil edebilirler. Aboubakar gol planlaması, Dorukhan, Talisca, bütün her şeyi bu videonun içerisinde kullandık. İkinci videoda başka konular olacak. Takip etmek önemli diyorum güzel insanlar. İyi ki varsınız.